Eksik olanlar bizlerle. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
O zaman şimdi durdurun, ben söyleyeyim.
Kurgusunu yapalım hocam.
Tamam abi.
Merhabalar, hepinize teşekkürler. Anılarım, hayallerim, her şeyim gerçek oldu. Ederim. Şimdi emekli oldum sizlerin sayesinde. En mutlu günüm benim bu. Sağ olun, var olun.
Çekil çekil.
Şimdi oğlum bana geldi. Tamam.
Seni mutlu edebilirsek ne mutlu bizlere.
Çok, çok oldu.
Allah hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
şimdi biraz getirsin. Teşekkür. Hayallerim gerçek oldu. Polislerimle, komiserlerimle. Önce okuluma gittim, ziyaret ettim. Ona çok teşekkürler ederim. İkincisi benim müdürüm. O çok şey yaptı yani, istedi hayallerini gerçekleştireceğim diye. 5 yaşındaki hayalim gerçekten çok güzel gerçekleşti. Hele bu kalabalıkta, hele bu polislerin içinde gerçekten ben şimdi polis olduğumu hissediyorum şu formayla, bunu temsil etmekle. Çok mutlu bir bayanım, Türk bir kadın olarak, anne olarak.
Polislik sizin için nasıl bir meslek? Neler tecrübe ettiniz bir günlük deneyiminizde?
Vallahi polislik çok güzel dışarıdan ama içeriden çok zor. Bunlar idare etmek, toplamak, yapmak, hizaya dıkmak çok zor. Hepsi bilir kişi burada. Benim gibi sıradan biri de değil. Değil.
Peki yaşadınız.
Evet. Müdürümle, komiserimle hepsi çok da güzel davrandılar. Çok da güzel özendiler bir anne, bir abla olarak. Hepiniz size benim sorunlarımsınız. Kızım yaşıtsınız.
Peki emekliliğiniz nasıl oldu?
Çok mutlu. O da çok güzel oldu. Elime rozetimi aldım geldim. <laughs> Okumadan diplomayı almadan.
Peki buradan genç polis olmak isteyen gençlere neler söylemek istersiniz?
Okusunlar, mantıklarını kullansınlar, Türk toplumuna hizmet etsinler. Hep beraber omuz omuza.
Müdürlüğümüz Yozgat Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Ertelenmiş Hayaller adı altında daha önce Alparslan Türkeş'te kalan yaşlılarımız, Uluçınarlarımızla iki defa bir proje yapmıştık. Bir öğretmen olmuştu. Bir tanesi tır kullanmıştı.
Sonra Esenli Bilal Şahin huzurevimizde kalan bir teyzemizle ilgili kına gecesi yapmıştık. Şimdi de teyzemle ilgili hayalini gerçekleştirdik.
Evet, gerçekleştirdim.
Polis olmak istemişti.
Çok güzel, evet.
Sağ olsun polis okulu müdürümüz olsun, emniyet müdürümüz olsun, amirimiz olsun.
Sizler sağ olun, var olun. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hepimize.
Teyzemizin bu mutlu gününde birlikte olduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Sonsuzlar. Evet, evet.
Size de hayırlı olsun. Allah bundan sonraki hayatınızda huzurlu ve uzun ömür versin inşallah.
Teşekkür ederim müdürüm. Amin. Hepimizin başarılı, uzun ömürlü, herkese kısmet etsin.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.